1, Ma, etik, Haluk Korkmaz, bebek, B, ya, yaş, bebek, yaş 1, B, 2, Y, I, A, S, mut, yük, görün, yüksel, yük, gö, mutsa, mut, görün, yüksel, yüksel, düğme, E, S, du, durak, S, dar, Z, gör, mutsa, A, İ, yeni yaş, eğitim, K, kreş, tamam, D, yeni, K, Ö, yaş, Ö, K, Y, I, A, S, mut, gö, Z, şans, Z, gö, mut, S, A, I, Y, K, Ö, yaş 2. Haber, facianın eşiğinden dönüldü 3 nokta. Ö, K, Y. Halı desin, mas, halıya renk, otur oturdu. Uslu çocuk, anne, dismiss.
Uslu çocuk.
Yeni, i, aksa, mut, gö, z, şa, dara, ş, z, gö, musa, akt, i, yeni yaş, çocukluk, diş bakımı.
Evet. Çocukluk.
Yatmadan önce diş, fırçala, mezun, dismiss, eğit, anı, anı, tamam. Yeni, 5, yeni kardeşin oldu.
Evet, kim?
Adı, Mete Korkmaz.
Mete Korkmaz.
Cinsiyet, tamam. Y, I, A, S, M, G, Z, şans, D, Ş, Z, G, Musa, A, I, Y.
Mete. Mete. İyi.
Mete Korkma, kardeş, sıfat. Sen ve kardeşin, onun odana neden girdiği konusunda tartışıyorsunuz. Ne yapacak? Ona saldır, ona hakaret, annene şikayet, ondan özür dile, düğüm. Mezuni, C, dismiss, eğitim, ilkokul, ilk tamam, D, yeni ya. Ekran, ekran, anne sözü dinle. Sen çok akıllı, bu dismiss.
Evet, anne sözü dinledim aynen.
D, yeni, sek, okul. Sınıfta oturuyorsunuz ve öğretmenin sorusuna yanıt olarak süper komik bir şey düşün. Ciddi şekilde konu, umursama, şaka yap, yeni, 9, sınav. Hangi gezegen Güneş sistemindeki en büyük gezegen? Mars, Jüpiter, Venüs. Kopya çek, düğme.
Bilmiyorum ki. Nasıl bilmiyorsan bunu da kopya çekiyorum.
Etkinleştir. Hadi yine, iteleye iteleye sınıfı geç.
İtalya İtalya sınıfı geçtik.
Dismiss. D, Y, 10, sınav. 72'nin 9'a bölünmesi sonucu kaç kalır?
Matematik.
6, 7, 8, kopya çek, düğme.
Yok, hiç uğraşmıyorum. Matematik yapardım da şu an
Etkinleştir, dara, kopya çek, S, Y, A, Y, sınav.
dur bakayım. Yok ya şey yapmayacağım şimdi, rezil olmak istemiyorum. <laughs> Yarışma oyunlarında yeterince rezil oldum zaten.
7, 6, 7, 8, kopya.
Çıkıyorum, kopya çek.
Hadi, ite, dis. Y, 10, P, kalp, korkma, baba, kötü baba, annen evde yokken baban kitabını sak, ona sal, ona hak, beni rahatsız et, düğüm.
Tüh ya. Etmez tabii ya. Eder mi?
Yeni, sağ, mu, gö, z, şan. S, duraklat, D, Z, Gü, yeni, yeni yaş, İlbük, anne, kaliteli, annen seninle birlikte bir konser veya, tabii ki gidelim.
Tabii ki anneciğim.
Yeni yaş. Gergin anla. Öğretmenin velini okula çağırdı. Ne yapacak? Haber vermeyip öğretmene ya. Annem babam yok ki benim, annene haber ver. Ah be 3 nokta. İnsanın seni ailene şikayet edesi gelmiyor. Dismiss. Yeni yaş.
Ne güzel.
Sınav. Hangi gaz solunum gazlarından biri değil? Oksijen, azot, karbon, kopya, azot. Yanlış. H,
Nasıl ya?
dismiss.
Beceriksizim.
İpek Ayşe, dismiss. Eğitim, lise, tamam.
Bütün okulu iteli itiyle geçtik. <laughs> Hemen hemen.
Mafya 2, düğme. Mafya 2 yeni düzen, düğme.
Bula para olsa alırdık ya.
Etkin, yeni, sınav. Kimyada, H2O, hangi bir, su, tebrikler.
<laughs> Evet doğru, başardım.
Do, dismiss. Kişisel, yaşam, kişisel, düğme. Yeni, okul, gezi zaman, okulda bir gününüz, doğa yürüyüşü, yeni, 10, diyet et, bu, bir, kalk ve, irade, dismiss, D, Y, I, A, S, M, yük, düğme, Haluk, I, S, M, görünüm, zeki, şan, daral, ç, S, duraklat, S, Ç, D, Ş, Z, G, M, S, A, I, yeni yaş, vatanda, S, S, O, merkez, O, seç, E, D, dur, dur, sel, ç, dara, dismiss, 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 zorunlu e, ş, üniversite, E, ün, un, Anadolu, mühendislik, dü, pop, ile, ecza, güzel, ecz, güz, tür, e, hukuk, iktis, sağlık, edebiyat, etkinlik, edebiyat, üniversite, eğitim, öğrenci kredisine, ödeme, burs yeni,
Doğa yürüyüşü. Koltuk ve yulaf hazırla. Oy kullanıyorum. Parti isimleri güzel bu arada. Üniversiteye devam edelim. Ne okusak? Edebiyat okuyayım ya. Burs kazan. Reklam izlerdim de. Evet, reklamsız kaldığım için.
bu haftanın mutfak alışveriş zaman, pazar, seçmece bunlar.
Evet. Pazar. Seçmece bunlar. Seçmece.
Dismiss, dara, di, ye, i, asa, mut, görünüm, yük, zeki, yüksel, dü, e, dur, dur, s, ç, d, ş, zek, görü, musa, aktif,
Banka soyalım.
e, dur, dur, s, ç, d, aşk, eğlence, tehlikeli iş, e, dur, dur, s, ç, d, oto, zimme, bank, dü, t, ba, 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 silah, ayız, kos, yırtık, golf araba, soy, B, p, dismiss, ada, po, po, pro, yüzde, polisten kur, duy, ha, dismiss, d, aktivit, E, dur, s, da, aş, bun, daralt, bunda, randevu, sinem, e, a, dur, dur, s, ç, da, onu, onunla ç, genç, a, dismiss, dü, akt, düğme,
Banka soyuyorum. Bir tane bulalım. Rastgele bulacağım ya. Yani zaten görmediğim için benim için gerçi bakmadım, neyse bir şey olmaz. O da öyle kalsın.
e, dur, dur, s, ç, daralt, aş, eğlen, tehlikeli,
Bakmam lazım. Nasıl biriydi? Neyse ya.
düğme, e, a, dur, dur, ç, da, o, zip, bank, düğüm, a, dur, dur, ç, d, soy, düğüm, B plan, dismiss, ada, pol, po, pro, %40, polisten, du, dis, dara, dismiss, aktif, sağ, aktivi, e, dur, durak, s, ç, d, a, e, tehlike, yer, banka soygunu, düğüm, düğüm, ba, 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 si, a, post, yırtıcı, ha, kaçış aracı, golf arabası, soy, dar, soy, B planı, yırt, dismiss, adalet, pol, po, prof, yüzde, polisten, bugün, hadis, aktif, yarışma, hayvan, san, yarı, pit, tehlikeli, yaramaz, yan kesici, posta, hırsız, banka soy, düğüm, te, ban, ban, is, sil, ayı, kostüm, yırtıcı, yırt, kaçış, gol, soy, düğüm, B pl, dismiss, ada, pol, po, pro, %7, polisten, du, hayat, dis, dismiss, akt, yarış, pin, yer, hayvan sahip, yarı, pir, tehlikeli, düğüm, ya, yan posta, hırsı, banka, düğüm, te, ba, ba, banka, is, ay, kos, yırt, k, gol, soy, B pl, dismiss, adalet, pol, po, pro, yüzde, polisten, du, hadis, d, aktif, yarış, financı, yer, hayvan, yer, pir, te, eğlen, aşk, ehliyet, doktor, e, a, e, tehlik, pin, yarış, hayvan, sans, alış, zihin, akt, zi, al, s, h, yarı, final, tehlike, zimmeti, banka, düğüm, e, dur, dur, 8, y, dur, dur, s, ç, d, soy, B plan, dismiss, ada, po, po, pro, %20, polisten, bu, hadis, aktif, yarış, financı, kripto market, yarışma, hayvan sahip, yapı, tehlikeli, banka, düğüm, dur, çiz, dara, soy, düğme, başarılı soygun, yırtıcı, dis, aktivi, il, yeni ya, ki, düğüm, e, se, dur, dur, sen, çiz, dara, bank, finans, varlıklar, düğüm, etkinleş, kişi, öğren, kişi, d, Kişi, sos, kişisel bakım, L, V, B, L, 5, B, L, özel, 0, 2, 0, özel ve sağlık.
Bir şey olmaz. Soyamıyorum şu bankayı ya. İşte duygusuz suçlu yalnız. Soy şu bankayı. Soymamız lazım. Milyoner olmak için banka soymalıyız. Kesinlikle banka soymayı desteklemiyorum. Kötü bir şey. Bizim ülkede soyarsanız muhtemelen bir at yarışı oynasak mı ya? Ne kadar kötü bir insanım ben ya. Bütün kötü yanım ortaya çıktı oyunda. Ben böyle bir insan değilim. Ya soysana şu bankayı ya. Bir banka soymak kolay değilmiş. Banka soy. B planı yok. B planı yok. Delik risk alıyorum. Bir daha alıyorum risk. Bir banka soyamadık ya. Soy. Son kez deniyorum ama. Bir daha soymayacağım. Bu ne ya? Soymayacağım bir daha. Aha. Kendime bakmak için banka soydum. Kesinlikle ben keyfimden soymadım yani. Ben memur abiler, ben zevkten soymadım. Mesela şu an bütün parayı bakımıma harcayacağım. Kendime bakmak için çaldım.
3 TL 2, 2, D, Ç, S, dur, du, du, H, P, D, K, B, egzersiz,
Ne kadar benciliz. Kendime bakmak için çaldım. Evet, onun için çaldım.
ev, düzen, fitness'a git.
Tamam, gidelim.
Düzen, ev, saat, hiç, giy, temiz, egzer, temiz, giy, ki, l, s, duş, ba, hamam, S, 3 T, S, 4 T, S, ham, C, banyo, du, S, L, kir, giy, temiz, giyim, çöp, u, no, harika, yüz, yap, 4, yapılmış, 6 TL 221 kuruş.
4 TL. Giyim. Fiyatlar ne güzelmiş. <laughs> 6 TL.
Aylık kişisel bakım mal, düğme, kişisel bakım, kişi, sosyal
Evet. Şimdi efendim. Sosyal medyamızı da açıyoruz.
T, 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 F, sosyal, Facebook, Y, bu, hesap, hes, Y, ismi, D, kişi, 20, D, ki, kişi, sosyal medya, F, T, T, Twitter, Y, bu, hesap, dar, hesap oluş, hesap, Y, ismi, D, kişi, D, kişi, sosyal, D, S, F, Twitter, yeni, bu, hesap oluş, hesap, Y, dis, kişi, D, ki, kişi, sosyal,
Kullanmasak bile açıyoruz. Yani hesaplarımız olsun. Tamam, açalım. Twitter'ı da açalım. Açalım. Threads. Ah be. Türkiye'de kapattılar bunu ya. Yani benim için pek de bir şey değişmedi de kullananlar için bilmiyorum.
Twitter, Instagram, yeni, bu, hesap, dar,
Lan ne yaptım ben onu ya?
hesap, 10, hesap, hes, ismi, kişisel, yeni, kişisel, D, ki, sosyal, D, S, F, T, T, Instagram, YouTube, Y, bu, H, O, N, hesap oluş, H, Y, ismi, D, D, K, so, son görev, sosyal, D, S, F, T, T, I, U, Tik, U, TikTok, Y, bu, hesap, O, Y, dismiss, D, kişisel, D, ilişki, yetki, öğren, kişisel, E, 10, bank, fi, varlık, fi, bankacılık, yeni, yeni hesap, D, Y, U, P, Y, E, N, U, P kredi, yeni banka, U, P, K, S, D, kişisi, D, E, O, bank, yeni hesap aç, K Bank, D, K, yeni, K Bank, hesap aç, D, kişi, D, E, O, bankacı, yeni güven, düğüm, Y, güvence, hesap aç, D, K, düğüm, E, O, bank, yeni, nehir, düğüm, ne, nehir, hes, D, kişi, ki, so, son gö, sosyal med, sta, var, fi, bank, 12, bankacı, d, y, mevcut, yük, me, yeni hesap aç, bat, 12, vatandaş, d, va, y, vatan, hes, d, kişi, y, i, aktivi, sağlık, ak,
Neyse artık oluşturalım. Şey yapmayacaktım, onu da kapatmayacaktım. Ben niye burayı kapattım? Neyse. YouTube. Hesap açtım YouTube'da da. Tamam. Evet. Şimdi başka ne yapıyoruz? Banka açacağız bir de ya. Her bankada hesabı olur ve hiç kullanmayan. Neyse açalım. Hiç kullanmayız ya, dursun. Açık kalsın sadece. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Bir de şey açalım.
10, aşk, Düğme, A, düğme, E, 12, Bunder, düğme, ve, Y, bugün bir, yeni, hesap olur.
Bunder diyelim.
Hesap, size gönderdiğimiz 4 haneli kodu boş verin, herhangi bir şeyler girip devam et. Baba 3 ünlem işareti kod yok. Düzenleme, devam, düzenleme kutusu, baba, kod yok.
Ne diyelim?
Türkçe,
Salla bir şeyle salla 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 salla.
Türkçe,
Salla ya, benim değil mi ya? Salla ya.
Y, düzen, devam.
Size gönderdiğimiz
Bunder, klavye, dismi, 10, Bunder hesabınız başarıyla oluştu. Dismiss, aktivite,
<laughs> kod yok baba diyor.
E, O, aşk, randevuya çık, Bunder, Pro, piyasa, 13, E, O, P, etiket, 13, E, düğüm, Derya, Adana, Derya Güneş, 19, Ada, 5 kilometre hakkımda, hayat kısa, tatlı yiyelim tatlı konuşalım.
Aşk. Hemen ben ne kadar kötü bir insanım ya. Piyasa. <laughs> Kim var piyasada? Hı. Hem benim hakkımda bu mu?
İlgi alanları, oyun, kahve, tiyatro, ev, deniz, etik, 13, etiket, deniz ve plaj, eti, k, oyun, il, hayat, hak, 5, Adana, Derya, düğüm, der,
Kimin bilmiyorum da. Bu kimin? Ben miyim acaba bu? Bilmiyorum da şu an. Derya varmış.
Adana, 5 kilometre, der, adı, 5, hakkımda, hayat, 5, hak, hayat, 5, Adana, der, düğüm, piyas, e, 13, etiket, et, eşle, düğme, Derya Güneş ile, eş, mesaj at, düğüm, etiket, der, çevrimi, mesaj dismi, 13, eç, o, dis, mesaj gönder, düğme, mesaj, eşleşmemiz kader mi yoksa şans mı der, laf uzatmayız, dismiss, laf, dis, on, di, eşleş, mes, düğme, merhaba, çevrimi, merhaba, neler yapıyorsun, düğme, eşleş, laf uzat, eşleşmemiz kader mi yoksa şans mı dersin? Etiket, der, yazıyor 3 nokta.
Evet öyle konuşalım ya.
Der, çevrimi, eşleş, kader mi, şans mı bilmiyorum ama merak ettim, nasılsın, mesaj, dis mi, 10, mes, kader mi, eşle, kader, mes, dis, 10, eç, o, di, mes, düğme, mesaj, bu kadar konuşmak yet, bu karşılaşmayı değerlendirmek lazım, daha fazlası olabilir mi? Bu dis mi, bu etik, der, yazı, eşleşmemiz kader mi yoksa, kader, bu olabilir tabii ki.
Ben şu an rastgele yazıyorum ya.
Buluşmak ister misin? Mesaj gönder, dis, mes, çok is, hayır, çok is, etiket, il, mek, kafe, mekanı, hediyeniz, parfüm, hesap, parfüm, pop, parf, ayı, çiçek, tek taş, çiçek, tek taş, kitap, tek taş, kit, dis, kitap, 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 tek taş, tek taş, es, yarı yarıya, yarı, o öde, Ben, ben, evden al, evet, evden al.
Çok isterim ya. Ben ne kadar kötü bir insanmışım. Sanki milyondarız ha. Edebiyatçıdan kitap olur ya. Ya da boş ver dur şimdi. Tek taşta ilk buluşmadan. Yok. Ben ödüyorum.
Evet, düğme, evet, hayır, dismiss, 15, hayır, evet, hayır, evet, hayır, dis, 10, h, evet, evet, eve, hayır, eve bırak. Hayır, eve bırak, evet, düğme, evet, hayır, dis, 10, di, hayır, evet, hayır, dis, evet, ev, ben, evden al, evet, ev, hayır, düğüm, eve bırak. Ha, davet et, düğüm. Reddedildi. Sohbet bir türlü ilerlemedi ve sessizlik çok rahatsız edici.
Evet.
Kap.
Tüh. Bir şey olmaz ya.
Etiket, eti, eti, do, adan, Dora Er, et, et, ye, düğme.
Dert etmeyelim biz. Fazla uğraşmayalım bununla Cans.
Ye, düğme.
Böylesine girdim de.
Piyasa. Pro, L, düğme.
Ben kötü bir insanmışım. <laughs> Değilim ama ben böyle biri değilim ya.
Etkinlik.
Oyun bu.
Bunder.
Neyse oyun oyundur.
10, e, düğüm.
Çıkalım ya.
Aşk. Aşk, eğlen, tehlikeli işler, eğlen, tehlik, finance. Düğme. Pin, te, el, aşk, ehli, doktor, e, a, e, tehlikeli, pi, yarış, hayvan, yar, sansoy, taş, iddia, at yarış, düğme, e, 10, hadi git, boş vakit, e, 10, sadece, oyna, 30, e, 10, yarışı,
Şans oyunları. Ne yapalım abi? At yarışına girelim. Ben bayağı kötü bir insanmışım. Hadi gidelim. Oynayalım. Başlat. Dıgıdık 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 dıgıdık. Sesi niye yok ya? İnsan bir at sesi koyar bari bir iki tane.
17, yarıştan ayrı, lanet ola, kelle, at yarışları, iddia, taş, sansoy, düğme, sans, at, at, düğme, at, iliş, yeni, sınıf, sınav etiği, sınıf arkadaşın, Serkan yaklaşan sınavda senden kopya çekmesine izin verme, kopya vermeyi red, sınıf arkadaşın, Serkan yaklaşan sınavda senden kopya çekmesine izin vermezsen sınavda başarısız olacağını söylüyor.
Ah at hayır kaybettim. Öyle girersen kaybedersin tabii. Haram para, haram para harama gider. Öyle sana yaramaz. Evet. Bakayım. Ne istiyorum? Serkan ne vereceğim bana? Tüh tüh.
Ne yapacaksın?
Tabii ki de.
Kopya verme, şikayet, kopya ver, bana borçlusun, sınıf arkadaşına kopya verdin. O sınavı geçti. Tak. %9, dis, yeni yaş, düğüm, i, aksa, mut, gö, z, şan, o, ş, z, gö, mut, s, a, il, yeni yaş, düğme, asker, asker, bedelli as, as, bedelli, as, 2 yıl, 18, as, bedel, askerlik yapmadan devam et.
Takdir %90'mış.
Yeni, olay, giyinme, cenaze, eve git ve de, yeni, pekar, baba, kötü babandan sana beyinsiz dediği bir mail al, ona saldı, ona hak, beni rahatsız etmiyor, düğme.
Babacığım, saygımı bozamıyorum. Bana beyinsiz diyebilirsin.
Etkinleştirmek, 2 kez mezun, mudis, dismiss, otobüs şop, dis, yeni, iliş, aktivite, yeni kişi, iş,
Ne kadar garip bir insanım ben ya. Otobüs şoförü bir şeyler diyor gene. İşim yok. Hemen iş bulayım.
free, mes, öz, meslekler, m, k, dil, k, i, Li, be, vale, ver, mana, katsı, ça, ed, ecza, e, şa, ya, edit, ya, şair, 20 TL 607, yazar, 41 TL, editör, 41 TL 350, yazar, 41 TL 356 kuruş, editör, 41 TL 356 kuruş, gazeteci, 62 TL 34 kuruş, metin yazarı, 20 TL, senarist, 62 TL 34 kuruş, eğitim, gazeteci, 62 TL 34 kuruş, senarist, 62 TL 34 kuruş, gazete, iş, evet, düğüm, yeni, dismiss,
Hemen iş bulayım hemen. Evet, 34 kuruş. Gazeteci olacağım ben ya. Herhalde bu gazeteciler tehlikeli olduğu için böyle başına her an bir iş gelebileceği için o yüzden o kadar yüksek fiyat.
iş, kişi, iş, yaş 22, iş, yeni, olay, Tanrı, sokak röportajı sırasında Tanrı'ya güvenip güvenmediğin soruldu.
Evet, Tanrı. Tanrı mı? Allah.
Tabii ki %100.
%100.
Yeni ya, 24, fikir ayrılığı, hakaret, öğle tatilinde, bir hokkabaz sana tuhaf tuhaf hareketler yap, tokatı yapış, hakaret et, tokatı yapıştır, düğme. Yeni, iliş, yeni, vatandaş, seç, o, mer, oy kul, seç, y, dismiss, dismiss, %20, dismiss, yeni, iliş, aktif, iliş, yeni yaş, Instagram'a eriş, T, ne zamana, VPN kul, VPN, V, dismiss, yeni, 27, il, anne, acı, anne, Mevlid okut, son vazifeni yerine git.
Tak. Tamam. VPN kullan.
İl, an, cen, anne, onu gö, onu ya, onu mumya, boğa, bak, dismiss, yeni, 20, tatil, bu, tek başı, ay, tek başına, ter, dismiss, yeni ya, 29, boş, ku, ar, onlarla git. D, yeni, ili, aksa, mu, zek, şans, yir, z, gö, muts, ak, d, a, z, al, sans, alışveriş, d, a, araba satıcılığı, lük, ekonomik arabalar, motor, kuyumcular.
Evet şimdi.
Gelen arama, Ömer Furkan.
Furkan açamam seni ya.
Moto, mot, eko, lük, arab, a, düğüm, e, r, yanıtla, durdu, Ömer Fur, tam e, öm, durdur. Düğme. E, 1, maz, hay, ma, 2116, Samsung yakalama adlı pencere.
Tüh.
E, 2120, E,
Ben bunu bir daha döneyim de videoyu kapatacağım ya. Kötü oldu neyse.
düğüm. Araba satıcıları.
Sonra bir daha çekeceğiz.